Adil bir sistem, anında ödeme. Şansını dene. CSGO Reynas.
Bir dakika.
Okey.
Hay ben yolda konuşuyorum. Ya arkadaki git işte ya, Allah Allah.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım.
Lan benim girişimi ne yapıyorsun?
Bugün salak, ben senden daha iyi. <gasps> Bak döverim seni, çizildi.
Kanka modifiye ettireceğiz ya. Benimki çizilmedi bu arada. <laughs> Lol.
İşte o dot mechanics.
He.
Neyse gençler, bugünkü videoda Tofaş vs Tofaş yapacağız. Tabii ki de şimdi modifiyeye gidiyoruz.
Of, Dirit'in anası geldi yalnız. Burayı alalım.
Ne yapıyorsun sen ya? Ya salak salak gitme, önünde ben varım. Benimki aile arabası. Şimdi.
Tofaş nereye gidiyorsun kanka? Buradan gidiş var. Nereye gidiyorsun yani? Hadi sen mi daha evvel gideceğim ben mi?
Yo.
Hadi.
<laughs>
Ben
Abi çok güzel kıç atıyor.
kitabını yazmış herifim bak. <laughs> Ah!
<laughs>
Ya! Ya dalga mı geçiyorsun oğlum?
Kanka ben girecektim, ne yapıyorum? <laughs> Arabanın önüne gitti ama. <laughs> Yine bana bir şey olmadı. Sadece çizilmiş. Seninki göçtü galiba.
Bak şimdi ne yapacağım bak. Çok efsane olay bu. Bak. Bu çok efsane olay bak şimdi bak. Hop. Bak kimse giremeyecek şimdi. Al yakayım. Aa yanmadı.
Ha, Thug Life. Aa, Thug Life. <laughs>
Neyse ben içeri girip modifiye ediyorum. Bu arada bir önceki videoyu ne diyordum oğlum ben ya? Bir şey anlatıyordum. Kaldım öyle.
I can no bitch armor.
Neyse bu videoya güzel bir like gelirse şöyle Lufit'in şerefine diyeceğim de Lufit neyse. Lufit'in şerefine.
Benim şerefime tabii ki de benim. Bu arada benim kanalımdakiler videoyu like etmeyi unutmayın.
Evet.
Çok istiyordunuz GTA. Alın size GTA.
Ve çok efsane bir GTA geldi gördüğünüz gibi. Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Aynen.
Arabaya sakın şey ekleme.
Ney?
Dış görünüş.
Yok lan salak, öyle bir şey var. Şey ekliyorum ya. Yok egzoz megzoz öyle salak salak şeyler.
Ekleme işte.
Niye?
Oğlum iki tane egzoz oluyor. Zaten şey geliyor ki.
Hayır ya, bakayım bir. Belki nasıl duruyor. Tamam, iki egzoz güzel işte. Tamam ya, sen karışma bana.
İyi tamam, araban şimdi eli evrim geçirmiş hayvanat bahçesi gibi çıkacak. Göreceğiz.
Formayı, ay forma diyorum. Kornayı değiştirdin mi?
Allah ben <laughs> arabayı şöyle söyleyeyim. Arabayı ne kadar aldık? 10.000 aldık. <laughs> Şu an sadece bir tane <laughs> neon ışığı için 15.000 verdim.
Daha pahalı değil mi? <laughs>
Bir dakika plate, bir dakika Emre Özer'i yazalım arkaya.
Plate abi tabii ki de aynen.
Ulan yanlışlıkla satıyordum ha.
Ha bu daha güzel. Bir dakika bakayım.
Spoiler mı? Şaka mı yapıyorsun?
Ha bu daha güzel. Ha.
<laughs> Lol. <laughs> Spoiler.
Çok komik lan.
Denedin mi? Bakmadım bile ben. Kanka rengini değiştirebiliyoruz değil mi?
Aha ben full bastırdım. Yok bir dakika. Yalnız full
Kanka rengini istediğimiz gibi değiştirebiliriz değil mi diyorum.
değişiyorsa değiştirebilirsin.
Kanka hayır, sıkıntı olmasın bak, rengarenk olmuyor. Olmasın araba.
Ha, yok canım o kadar. Ben lastiği değiştireceğim. Yok.
Kanka Tofaş'ın klasik rengi ne? Siyah değil mi? Ay beyaz değil mi?
Bilmem. Bir dakika.
Ice white diyor. Bir dakika.
Abi bildiğin şu an Tofaş'ın şeyini buldum, lastiğini direkt. Ama
Abi ben orange yapacağım iyi. Ya da dur black yapayım direkt.
dur, hangi renk yaptığını söyle de aynısını yapmayalım. Bu arada beyler bu videoları beğeniyorsanız ve böyle arabaların online şeklinin gelmesini istiyorsanız
Oha. Aynen kesinlikle.
ama herhalde gelecekteki Nilüfer'de çekmem.
Evet şu anda sizler için ban yeme riski aldım ya. Ben.
Ben almadım.
<laughs>
Zaten bende 45 milyon tane GTA olduğu için.
Bakın gençler. Aa krev abi. Tamam ya benimki iyi. Engine'e bak engine.
Ben ne yapsam acaba? Bu lastik güzel. Oğlum araba çok mu basık durdu ya? Bir dakika ben su... Ha bir dakika.
Skirt. Aa, ay iğrenç duruyor lan. Spoiler. <laughs> Yeah.
Çok komik durmuyor mu? High end.
Süspansiyon bir dakika.
Heh bundan ekleyeceğim şimdi.
Süspansiyon. Yeah.
Kanka araba 5000. Ben 23.600 vereyim mi lastiğe?
Ver kanka ne olacak ya? Sports trans... Aa bir dakika bunları yapsak bir şey olur mu?
Yok olmuyor onları yapınca. Şimdi ama bir şey söyleyeceğim kanka.
O zaman.
Normal Tofaş'ın lastiği daha kalın.
Kanka turbo takma bu arada.
Niye? Taktım kanka.
Çünkü bende yok. Yani kullanmayacaksın.
Vallahi takmış oldum yani. Yapacak bir şey yok.
Ya yapma kullanma oğlum.
Çıkaramıyormuşlar kanka.
Ya bok kafalı kullanma <laughs> diyeceğim de zaten kullanmakla ilgisi yok.
Aynen o yarışlarda oluyor.
Aynen o. Şimdi bir dakika.
Ben sarı mı yapsam ya? Beyaz da.
Ben beyaz yaptım. Beyaz yapma.
He?
Beyaz yapma, o istediğin rengi yap.
Ha yok şey ama konuşamıyorum ben. Şey yaptım. Söyle adını. Rengar.
Ay <laughs> tekerleklere bak. Sen hangi tekerle yaptın bari ona aynı olsun.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben full şey kap neyse görünce anlayacaksın artık zaten.
Kanka tekerlekleri ne yaptın?
Tekerlekleri şey yaptım. Değiştirdim. Yani sen değiştirmek istiyorsan değiştir.
Stop wheels. Rengini değiştireceğim sadece.
Değişiyor mu rengi?
Benim bildiğim değişiyor.
Bir dene bakayım. Değişiyorsa onu kullanırız. Ben aynen.
Hayır sorry diyor. Yok kanka olmuyor.
Sorry mi diyor?
Evet üzgünüm değiştiremem diyor ne?
Ha, ben altın yaptım Tofaş'ı. Kanka altın Tofaş var mı acaba dünyada hiç?
Vardır oğlum niye olmasın?
Altın kaplama olsun ya. Altın.
Yeah kanal tasarımım gibi oldu. Bir dakika.
Oha.
Ha, bir dakika. Aa, güzel oldu.
Bizim ne kadar iyi, tam bir sümük rengi şey crew color'ımız varmış.
Tamam, ben hazırım hadi.
Bir dakika ben hazır. Sen çık bekle. Acaba hangi renk yapsam? Abi beyaz da güzel oluyormuş ha.
Ya ay, çünkü gerçek tofaş rengidir oğlum beyaz.
Ha. Dur şimdi dur.
Kanka benim araba niye yavaş?
Bilemeyeceğim o kadar. Şimdi ben hangi renk yapsam? Ben de siyah mı yapsam acaba? Dur bir dakika. Aa böyle Renault'a benzemiyor mu lan? Oha çok garip oldu.
Oho, camdan elini çıkarıyor, el hareketi çekiyor.
Sabahın yaklaşan saatlerinde böyle daha güneş çıkmadı. Çıkacak saatlerinde tofaşlarımızı al.
Ah, arabadan atladı.
Lan araba bana geliyor.
<laughs>
Lan lan lan.
Ay.
Ulan dingo ya.
Pardon kanka. <laughs> E yerine yanlış tuş. <laughs> Şey, tamam şaka, trolledim birazcık.
<laughs> Bir tane o kornaya bak. Bu arada arkadaş lan
Yok şaka yapıyorum gençler, trollüyorum. GTA oynamayı biliyorum tabii ki de.
arkadaş standart plaka, biz özel plaka yaptırdık kendi adımıza.
Tövbe tövbe. Benimki doktor plakası, susar mısın?
Ya <laughs> bırak Allah aşkına, özel plaka diyorum bana doktor plaka diyor. Bir de şöyle bir şey var.
Hı.
Ne diyeceğimi unuttum.
Nerede yarışacağımızı da bir seç de sanki daha seksi olur.
Aynen. Onu da bir seçelim. Bence bununla gidip aa dur dur buldum. Dur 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 bak bak. 360 no scope atacağım bak bak buradan.
Aa, araba kıç attı.
Buradan geçebileceğim mi acaba?
Nerede?
Buradan 360 geçtim, bakalım geçebilecek mi?
Yok, 180 oldu.
<laughs> Direkt 90'a dereceyle girdin ne?
Aa, oyun akıcılaştı lan bir anda.
Ben de lan ne yapıyorsun?
Ne oldu lan, makasımdan mı korktun ha?
Ya bak makası öyle değil böyle atılır.
Keko?
Ya.
Ne bu makasmış? <laughs> Salak.
Fake'in anasını attım yalnız galiba.
Hadi gel hadi. Ne yapalım? Nerede yarışacağız?
Kafadan bir araba girmesi de.
Ya tam <laughs> bir teşkoyuz, gel yanıma.
<laughs> Hakikaten ha.
Heh.
Bende böyle korna var. Zibidi kornası taktırmadım ben.
Sensin Zibidi göt. <laughs> Zibidi Gonzales.
Hadi sıkıyoruz. Çok komik.
Hadi hadi.
Bas lan gaza. Yiyorsa yakala. Anca arkamdaki plaka.
Kanka sende bir de turbo var mal.
Ya oğlum o turbo sadece şey yarışlarda işe yarıyor.
Ne diyorsun lan?
Öyle şey mi? Bak al bu tristik sikim de sana gelsin.
<laughs>
Konuşamadım. Bu arada benim hedefim GTA 5'te normal bir arabayla, modsuz bir arabayla 360 atmak ve hala beceremedim.
Ya hadi ben sen döneceksin diye bekledim burada.
Şöyle neyle fırlatıyorduk lan? Ha fırlattım. Yere düştüğü an başlıyoruz. Lan erken başladı.
Hayır erken falan değil, yalana, yalana bak.
Ya bırak Allah. Bak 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 hareketlere bak ya.
<laughs> Yoldan çıkmak yok. Al işte sıçtık. Sıçtık. Ya sen de şeyi arttırdın değil mi?
Adam astı.
Motor fullde tabi.
Sende ne de?
Ben de ikincide mi ne valla.
Yapacak bir şey yok tofaşlar. Bak bak al sana bir bak bak nasıl bitireceğim.
Yalnız bitmiyor, sola döneceğiz.
Ne ya yürü git. Tamam tamam.
Sola döneceğiz, sola.
Döneriz.
Buradan nereye? Bir daha mı sol?
Dön dön devam. Aynen dön dön.
Oo, açık ara fark yaptım sana, bu ne?
Değil, geniş olan.
Of, ne drift aldım yalnız ha. Lan ne yapıyorsun?
<laughs> Oğlum ben dönerim, ben sonuncuyum mala bak. <laughs>
Ben kazandım. Oh yeah motherfucker.
Kanka ileride bitecek. <laughs> Salak ya.
Lan ne?
<laughs> Ama dedim kanka buraya gelince bitecek dedim bak şurada ileride.
Lan. Oğlum başladığımız yere gelince bitecek dedi.
Ya <laughs> sus ya. Gençler. <laughs> Low'sun sen oğlum ya.
Önüme kır şey Kezo'ya bak, çarptın değil mi ona?
Çarptım taşı salak, bana da kırdı.
Ya yürü git, bak şimdi ne yapacağız? Bu atlama rampaları var ya, atlayacağız oradan, tamam mı? Ama arka arkaya.
Tamam geliyorum zaten.
Tamam. Dur biraz daha yaklaş. Yaklaştın mı?
Hı.
Dur, bundan atlamayacağız ama bir dakika. Ben U yapacağız en sondan, tam arkama geldiğine göre.
Tamam sen çok hız yapma, biliyorsun benim arabanın gücünü.
Tamam, yarım veriyorum. Şu an gaza neredeyse az dokunuyor. Heh.
Ben full basıyorum, sen düşün.
Tamam. Şimdi tam ama giderken full basacağım zaten. Şimdi 3, 2, 1, kırmızı arabaya çarpacaksın, içime doğdu.
Bir zahmet aramız açılsın.
Oy!
<laughs> Abi üstünde duracaksın ha.
Oh!
<gasps> Abi dat stunt olurdu yalnız, biliyorsun değil mi onu?
Allah!
<laughs> Oğlum çok manyak olurdu ha.
Oo! Orada kalsam var ya.
Abi.
Neyse kanka, again.
Hadi tekrar gel.
Hadi gel.
Neredesin?
Atla hadi. Heh.
Abi.
Çarpışacağız lan.
Hayır hayır.
Oh! Oh!
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Oh!
Yeah! 49 stunt jump <laughs> remaining. Kanka çık oradan.
Nasıl çıkacağım kanka bu?
<laughs> Sağ, solda çıkış var.
Dur biraz daha yavaş. Yavaş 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 yavaş. Lan önüme araba çıktı sen. Oo.
La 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 la. La la la.
Üstüne düşeceğim bak, üstüne düşeceğim.
Al durdum.
Ah be.
Oha! Şlank diye oturdu, gel. Kanka başka bir yerden atlayalım ya, gel.
Again, again, again. Başka atlama neresi var? O zaman heh.
Ya bundan atlarız, bundan. Gel geri gel. Şuradan gerilelim.
Tamam.
Şu ana yoldan gel.
Lan oradan gelinir mi? Buradan gelinir.
Salak gel.
Ha anladım, tamam. Orada açalım.
Baba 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 evin üstüne, evin üstüne. Otopark. Aha. Oldu lan. Ya.
Oldu mu acaba? Aha.
Aa yarım düştüm ben.
Oha.
Ben yarım düştüm.
Lan. Ne oluyor? Ben neredeyim? Aha geldim. Nailed it bro.
İndin mi?
Ha.
Küçük you.
Gıdımla. Dur üstüne uçacağım şimdi bak.
Uç.
Neredesin bir dakika? Nereye geleceksin? Kanka nereye gel biliyor musun?
Bekle aynı anda uçalım lan. Dur lan dur harbi dur.
Oo sen buraya ha sen oradan zıpla, ben buradan.
Aynen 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 bekle.
Ama onu kestirmen lazım. Havada çarpışsak var ya.
Sen bakacaksın oğlum. Sen bakacaksın. Yani çünkü ben hesaplamıyorum ki, sen hesaplarsın, atlayacaksın ya.
Dur bir dakika. O zaman tam atlayacağın yere göre hesaplayayım. Ama dur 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 bir dakika.
Geliyorum.
Bir dakika oğlum, ben daha geri geri gidiyorum.
Geliyorum.
Tamam. Ya
<laughs> Havada gördün mü beni?
havada gördüm.
Ana.
Pat diye çakıldın değil mi?
Ana.
Patlar zaman ya.
Abi alçak girdim.
Woohoo!
Ben seni niye görmedim?
Ben gördüm seni. Yine beceremedin ama.
Beceremedim de gitmiyor kanka araba oraya kadar.
O zaman tam yan yana geçtik. Dur başka yer bulalım gel.
Aynen başka yerde.
Şimdi başka neresi var?
Niye çatır çatır çarpıyor?
Kendi arabanı al da Los Santos'ta belki tamir ettiririz. Nerede arabam?
Şurada park yerinde gel.
Park ettim mi cidden?
Ya park yerindeydi kanka, ben de park ettim. Bu buradaydı, bak o da orada.
Ha.
Baksana halini şunun. Bak bakayım be.
Aynen buradan. De bura çok bir şey değil ya.
Hayır hayır, gel gel gel. Beni izle.
Nerede?
Buradan gel. Bu şuradan gerilip oradan zıplarız.
Kanka iyi de oradan direkt denize uçacak o araba garanti.
O zaman şu ileride bir tane daha var, gel.
Oo!
Gel bak beni izle. Bak gel, burada bir tane daha var, gördün mü? Oh eyvallah.
Ha, tam zıpla. Woo!
Allah.
Oh, havada çaktım.
Abi what the.
What?
Aa, abi nereye düştün sen?
As Romeo buradan çıkış yok.
Vardır dur. Bakayım. <laughs>
Şaka yapmıyorum, araba kaldı burada.
Bir dakika bakacağım.
Ha, buraya nasıl geleceğiz?
<laughs> Ya sen ne yaptığını zannediyorsun?
Lan yanıyorum. Hı.
Malsın sen ya. Sen niye öyle bir şey yaptın ki?
Lol. Aynen. Allah! Sen ölmedin mi?
Mal. Hayır tabii ki de.
İkimizin arabası GG mi oldu?
Evet. Seninkini de ben patlattım tabii ki de. Abi ağzıma verdi.
Kanka normal CS'de beni alırsın belki şeyle ama bunda babayı yani. Çünkü bunda harita
Ya bekle lan. Neyse gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazlası için videoyu beğenmeyi, Emre'nin kanalına aşağıdan da bakmayı unutmayın. Daha fazla GTA için lütfen like atın. Görüşmek üzere. Bye.
G2A.com, the best video game store ever!